Merhaba çocuklar. Sabah programımıza hoş geldiniz. Sizinle güzel bir haftaya yine merhaba diyoruz. Evet, şimdi birbirinden güzel, birbirinden eğlenceli, bir o kadar da eğitici oyunlar hazırladık. Bugün sizinle beraber ben pipetle bardak devirme oyunu oynayacağım. Daha sonra Şevval öğretmenimiz size bir oyun hazırladı. Bir şey soracağım size. Siz hiç tombala oynadınız mı? Wow, demek oynamadınız. O zaman Şevval öğretmenin geometrik şekillerle tombala oyununu mutlaka izlemelisiniz. Ve arkasından Nurcan öğretmen ve Paris öğretmen sizin için kaşıkla top taşıma oyunu hazırlamış. Nasıl olacak acaba, çok merak ediyorum. Ve arkasından Sara öğretmenimizin Numbers videosu geliyor. İyi seyirler, sizi seviyoruz. Merhaba çocuklar. Bugün size bir ormandan sesleniyorum. Ormanda oh, nefes alıp veriyorum. Mis gibi doğanın güzelliklerini duyuyorum. Evet, ama birazcık da canım sıkıldı. Oyun oynamak istiyorum ben. Sonra şöyle etrafıma baktım. Hmm, acaba neyle oynayabilirim ben ya? Elimde hiçbir şey yok. Bakınıyorum, bakınıyorum. Aa, baktım bir sürü bardak var burada. Aa, bir de pipet, bir de kulak çubuğu var. Bunlarla ne yapabilirim acaba ya? Düşündüm, düşündüm. Birazcık da kaşındım. Yok be, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben bunlardan bir kule yaparım. Belki içine taş falan da doldururum ormanda. Sayalım mı beraber? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ah düştü. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Çok dikkatli dizdim ben onları. Sonra pipetimin içine kulak çubuğumu yerleştirdim. Şimdi bütün gücümle onu üfleyeceğim ve yere düşüreceğim. Yukarıdan aşağı, aşağıya doğru başlıyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. Bir, iki, üç.
İki. İki tane devirdim ben. Üç. Ah, bu devrilmiyor. Dört. Beş. Altı. Ah, ben çok güçlüyüm ama neden deviremedim? <laughs> Evet, başardım. Ama yukarıdan aşağıya doğru deviriyorum. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. Kulak çubuğum düştü. Ama onu yerden almıyorum, tamam mı? Çünkü artık kirlendi. Evet çocuklar, siz de ormanda gezinirken bir sürü şey düşünebilirsiniz. Ben bugün bardaktan kule yaptım. Siz de başka etkinlikler yapabilirsiniz. Evinizde otururken aklınıza farklı şeyler gelebilir. Onları da deneyebilirsiniz. Bu etkinlik çok güzeldi. Aslında ben biraz daha yapmak istiyorum. Ne dersiniz? Şöyle yapayım. Bardaklarımı toplayayım yerden. Evet. Çok hızlı, bu sefer çok hızlı yapmam lazım. Çok dikkatli dizersem harika kule yapabilirim. Ve son bardağımı da koydum. Bir, iki, üç. Yuppi! <laughs> Çok hızlı. Ah, kulak çubuğu nereye saklanmış?
Sanırım çok güçlü üflemek gerekiyor. Annenizle, babanızla oturup beraber yarış yap- yaparak bu etkinliği yapabilirsiniz. Şimdi ben bu etkinliği burada sonlandırıyorum. Eğer siz de evde denerseniz fotoğraflarınızı, videolarınızı bekliyorum. Sizi çok öpüyorum.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bu oyunu belki bazılarınız bilir. Ben evde genellikle yılbaşlarında ailemle oynuyorum. E, tombala oyunu. Tombala oyununu ben birazcık değiştirdim çocuklar. Tombala oyununu geometrik şekillerle bağlaştırdım birazcık. E, burada dört farklı geometrik şekil görüyorsunuz. Ve bu geometrik şekillerin etraflarında farklı renkler var. E, sayalım birlikte, görelim, hem de öğrenmiş oluruz. Unutmuş olabiliriz belki. E, kırmızı bir kare, mavi bir üçgen, sarı bir daire, turuncu bir dikdörtgen. Çocuklar, ben bu oyunu ilk önce yapılışını sizlere anlatayım. Ee, ihtiyacınız olan malzemeler, renkli kağıtlar, hangi rengi severseniz dört farklı renkte e, kullanabilirsiniz. Hangi rengi seçiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bir koli bandı, çocuklara uygun keskin olmayan bir makas ve bir küçük bir torba. Bu kadar. Ee, bu koli bandını kağıtlarımıza şekil verdikten sonra arkasına yapıştırıyoruz ve böyle yapışkan bir, elim yapıştı. <laughs> Yapışkan oluyor çocuklar. Ve ben bu renkli kağıtlarla ayrıyetten mesela üçgen mavi diye çocuklar. Mavi küçük üçgenler kestim. Göstereyim size. Şöyle. Bunun içine bir sürü duvarda olan şekillerden var. Böyle. Ben bu şekilleri torbamın içine dolduracağım. Evet. Evet, hepsi torbamda. Ve karıştıracağım çocuklar. Karıştırıyorum. Şöyle kollarımı biraz yukarı çekeyim. Karıştırıyorum, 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 karıştırdım. Elime de karıştırayım birazcık isterseniz.
Evet, sonra ben torbama bakmadan bakalım seçeceğim. Bakalım hangi şekil çıkacak? Evet. Turuncu bir dikdörtgen değil mi? Bunu dikdörtgenimin içine yapıştırıyorum çocuklar. Bir daha çekiyorum. Aa, baktım olmadı. Bakmadan. Evet. Neydi bu çocuklar? Sarı bir daire değil mi? Daire hangisiydi buradan? Bu muydu? Hayır. Evet, buydu. Sarı dairemin içine yapıştırdım. Evet, bakmadan bir daha çekiyorum. Evet, çok heyecanlandım şu anda. Bakalım ne gelecek? Evet. Ney bu çocuklar? Sesinizi duyuyor gibiyim. Evet, bu bir üçgen. Mavi bir üçgen. Evet, bunu da üçgenimin en tepesine yapıştırmak istiyorum. Yapıştırdım. Bir daha bakalım. Ah, kırmızı bir. Evet, neydi? Kare. Evet, kırmızı bir kare. Bunu da karemin içine yapıştırıyorum. Ve devam ediyorum. Bunu evde annenizle babanızla da oynayabilirsiniz. Sıra sıra, sırayla sırayla birlikte çekebilirsiniz. Bakmıyorum gene. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Biraz karıştırmam gerekiyor sanırım. Evet. Bir üçgen daha geldi. Mavi bir üçgen. Evet, bunu da böyle yapıştırmak istiyorum. İstediğim gibi. Sarı bir daire. Dairemin içine yapıştırıyorum. Çok eğlenceli. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Gene bir sarı daire geldi. Gördünüz mü? Üstümdekiyle aynı renk. Bunu da yapıştırdım. Turuncu bir dikdörtgen. Biliyor musunuz ben turuncu renk ve sarı renge bayılırım. Peki siz hangi renkleri seviyorsunuz? Bunu evde ailenizle paylaşın bence hangi renkleri sevdiğinizi. Bu neydi? Bu neydi çocuklar? Bu daire mi? Hayır. Bu bir üçgen. Mavi bir üçgen. Evet çocuklar, oyunumuz böyle. Bunun bu e, bu dikdörtgen şekillerin veya dikdörtgenin, dairenin, karenin, üçgenin içini doldurana kadar devam ediyor. Ailenizle de evde oynayabilirsiniz. Bence çok eğlenceli bir oyun. Ben çok eğlendim. Ee, siz de evde deneyin, olur mu? Görüşmek üzere.
Merhaba!
Merhaba.
Hi guys, how are you? I hope you are fine. Today, me and Nurcan teacher prepare a funny game for you.
Evet, bugün Paris öğretmenle birlikte sizler için çok güzel bir oyun hazırladık. Eminim bizi izlediğinizde sizler de çok eğleneceksiniz. Şimdi Paris öğretmen size bir de İngilizce olarak bizim bu oyunda gerekli malzemelerimizi anlatacak.
Yes, we need two spoons, one for you, one for me, and we need many balls.
Bir kaşık.
We put our balls in that basket. Okay, so start with this ball.
Thank you.
You're welcome. The blue is for me and the orange is for Nurcan teacher. Arsha, Sana, Yiğit, Uzay, Kuzey, it's your favorite color. Yes.
Evet. Ece, Nürel, Deniz, Pelin, Zeynep Ada, Ada. Ben de sizler için turuncu topu aldım. Bakalım. Ben kızlar takımıyım, Paris öğretmen erkekler takımı.
Okay. Yes. Okay, we should stand here at the back of the line.
Evet, başlayalım mı?
Yes. One, two, three. Yes.
Çok hızlısın ya.
We should
Şşş, söylemeyin.
we should put fifteen. Oh, bu çok
Ben kırmızı alacağım.
I got
Çok hızlı gidiyorsun Paris öğretmenim, yetişemiyorum.
Hmm.
Finish.
Why finish? We have small balls.
Sayalım. Küçük topları alacakmışız daha, eyvah.
Oh my god! Galiba ben kazandım.
Bu arada çok yoruldum ama çok iyi hareket ettim.
Oh, now we should count. Okay. Let's check how many balls again. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Okay, seventeen.
Yes. Evet, şimdi ben sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Başka yok.
Oh my god!
Sadece bir topla Paris öğretmen yine kazandı.
Okay.
Tebrikler.
Thank you so much.
Böyle. Arada düşen topları da geri koymuştu. Biz telafi edelim.
Yes! Okay.
Evet, bir sonraki videomuzda yine çok keyifli oyunlarla sizlerle olacağız. Kendinize çok iyi bakın.
Don't forget that wash your hands before and after the game. Okay, take care of yourself.
Evet.
We love you.
Ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz. Güzelce köpüklü ellerimizi her zaman yıkıyoruz. Biz şimdi el yıkamaya gidiyoruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Bye bye.
Okay, let's play a fun game with numbers. Okay, numbers. <laughs> Okay, I'm going to close my eyes now. My lovely Nahi, can you tell me what number this is? Tell me, tell me, I'm waiting for you. Speak louder, speak louder. Come on, come on, come on. Yes, number two. Good job, Nahi. Okay, Yusuf, can you tell me where to put this number? Where? Here? Where? Yes, here. Good job, Yusuf. Okay, now Metahan. <laughs> Okay. Can you tell me what number this is? Metahan, I'm waiting for you. Tell me. Yes, number five. Good job, Metahan. Okay, now Pars. Can you tell me where to put this number? Here. Here. Good job. Good job, Pars. Yes, that's right. Okay, now my lovely Maya. Okay. Can you tell me what number this is, my lovely Maya? What number? Speak louder, speak louder. I can hear you, Maya. Lovely Maya. Yes, number four. Good job. Okay, Selena, now it's your turn. Okay, can you tell me where to put this number? Here? Where, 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 where? Yes, here. That's right. That's right. Good job, Selena. Okay, now Defne number one, Defne number two. <laughs> Okay. Defne, okay, Defne number one. I'm going to pick a number. Okay. Can you tell me what number this is? Defne number one. I'm waiting for you. What number this is? Yes, that's right. Number three. Good job. Okay, now Defne number two.
Okay, can you tell me where to put this number? Where, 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 where? Here. Good job, good job. That's right. <laughs> Okay. Now, okay, now. Okay, I'm going to pick a number. Okay. Tell me, what number this is? Come on, come on, guess, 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 guess. Come on. Oh, I can guess, I can guess. You tell me, you tell me. I'm waiting for you. Come on. Yes, number one. Good job, good job. Okay. Can you tell me where to put this number? Where, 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 where? Yes. <laughs> Good job, good job. Okay, now repeat after me. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Okay, I hope you enjoy it a lot and don't forget to practice at home.
Evet, sabah programımızın sonuna geldik. Ama birazcık dinlendikten sonra sizin için dört buçukta da bir sürü etkinlikler hazırladık. O zaman şimdi biraz dinlenme vakti. Dört buçukta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.